Hoş geldiniz. Kendinizi tanıtın. Ben Adem. Nereden? Gaziantep'ten. Ya, Yaş kaç? Yaş gidiyor. Bekarım. Yaş, Sen ya. ne gidiyorsun? O arkadaş neden gidiyor? <laughs> heyecanlı herhalde. Sorular, çok mu heyecanlandın? Evet ya. Çok İlk heyecanlı. defa mı mikrofon evet. görüyorsun? Yok mikrofonlar neydi? Sizin yüzünüzü bile emret Teşekkür ederim. Saygımızdan dolayıdır. <laughs> Ne Ne yapacaksınız? Hmm. Şarkı söyleyeceğiz biz. Şarkı. Arabayı sürer. Başka? Şarkı ve e, okey takımlarıyla <laughs> bir hareket yapacağız. Tamam, hadi görelim Buyur, o zaman. Sağ olun. Sen <laughs> söylesene, ben mi <laughs> <haberi> söyleyeyim? Hadi <laughs> kim söylüyor bunu? O sonradan geleceğim.

so <laughs> <laughs> <specialize> <gosta> <laughs> <mSi> Bunda hiç bir para alacak mı artık? Bizden gidersin lan. Hiç biri de gitmiyor. Ya bu Allah Hareket yapan yok <laughs> <laughs> mu? yalnız malısı, hep, hep de <laughs> <laughs>